İyi akşamlar. Uzun ve yorucu bir mesainin ardından buradayım. Her gün en az iki saat Almanca'ya maruz kalmaya çalışıyorum. E, kısıtlı vaktim olsa bile e, o gün mutlaka Duolingo'da pratik yapmaya çalışıyorum. Şarkı dinliyorum. E, kısa kısa hikayeler olan bir uygulama var. Onu dinleyip onunla ilgili az sayıda bölüm sonu soruları var. Onları çözüyorum. E, aslında benim çalışma tarzım birazcık kitapla, kalemle, kağıtla daha çok bu şekilde çalışmayı seviyorum. Elle tutulabilen kaynaklarla çalışmayı daha çok seviyorum. E, ama bugün ne yapacağım? Bugün çalışmaktan çok zevk aldığım bir uygulama ile çalışacağım. A bir Deutsch diye bir uygulama. E, linkini çalışmak isteyenler için linkini paylaşacağım açıklama kısmında. O zaman başlayalım. Bir ders çalışma seansımın daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. A bir Deutsch'tan bir, bir bölümün bir kısmını bitirebildim. Ee, yine kelime defterime bilmediğim kelimeleri not aldım. Bunları uyumadan önce tekrar edeceğim. Ve e, uyumadan önce Easy German'ın e, bir podcast'ini dinleyip öyle uyumayı düşünüyorum. Gerçekten bunu size de tavsiye ederim. Uyumadan önce Almanca herhangi bir şey dinlediğimde e, daha aklımda kalıyor. Daha iyi sonuç alıyorum. Bu yüzden siz de dil öğrenme yolculuğunuzda böyle şeyler yapabilirsiniz. Şarkı dinleyebilirsiniz, hikaye dinleyebilirsiniz. Podcast'ler var bunlarla ilgili. Onları dinleyebilirsiniz. Ben de şimdi gidip podcast'imi dinleyip kelime tekrarımı yapıp sonra uyuyacağım. Kendinize çok iyi bakın.